Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Tekrar.
Bu oyun kaçmaz. Ne oynuyoruz kızım?
E.
Kayma ev.
Kame.
Arkadaşlar evin içine giriyoruz. Daha önce bu tarz bir oyun oynamıştık. Kaydıkça kayıyoruz. Sona doğru gitmeye çalışacağız. Hadi oyunumuza geçelim. Yusroş 33 saniye diyor kızım. Başka ne var burada? Tren var. Deneyelim mi? Aa. Otur bakayım canım. Aha. Hadi bakayım başla. Oynuyor bu. Aa, otur, otur kız. Kız yerine otur. Ha. Yusroş gidiyoruz.
Nasıl gidiyorsun?
Allah bak. Şuradan sonra biz kendimiz götürmüyoruz. Uçacağız buradan. Bakalım trenle bu iş oluyor mu olmuyor mu? Sonra ev deneyelim. Bakalım nasıl oluyor. Aa. Oo, uçacağız şimdi. Allah vurdu. Vurdu. Havaya zıpla. Havaya zıpla. Allah kırın. Anam. Ev mev kalmadı. Of. Zıpla. Oy Yusra nasıl vuruyor kızım yerler. Zıpla. Huhu. Aa, sona geldik. Sona geldik mi? Yusroş. Al ya, ağzımız yüzümüz dağıldı. Bitti oyun. Kırıldı. Eve bak, paramparça oldu arkadaşlar. Ana ooo!
Aa.
Hayır çıkma. Çıkma, içeri gir. İçeri gir. Allah, içeri girse gitme abi, ucuna gelmişiz ya. Tüh. Ne güzel gittik öyle be. Çok iyiydi.
Bu sefer ev alalım.
Kızım ev alalım. Ev 24 saniye 23 saniye sonra geliyormuş. Bakalım buralarda ne var? Bunlar, aa bir dakika ev var.
Ev var.
Aha. Abi beni ev al. Tamam çek abicim. Aha da başlıyoruz. Hadi. Harekete geç.
Yukarı çık, yukarı çık.
Yukarı mı? Kızım yukarısı önce. Abi benim eve niye vurdun ya? Allah, başladığımız yere bakar mısın? <laughs> Ev ters döndü gidiyoruz. O yandaki vurunca bak şu küçük ev bize vurdu, ev ters döndü Yusra. Eve bakar mısın şuna? Keşke aşağı katı ikinci kata çıksaydık. Şu an zaten ikinci kat birinci kat gibi. Allah gitti. Anam parçalar dökülme. Allah çatı gitti. Aa! Aa, bu çok çabuk kırıldı. Vurma. <laughs> Eve bak eve. Abi çıkma, dışarı çıkma. O girdik. Bir daha vur. Yusra bizim olduğumuz... <laughs> Anam gittik. <laughs> Yusra altımızda hiçbir şey kalmadı kızım. Pervane gibi dönüyoruz bak. <laughs> Şimdi ne alalım?
Granny olalım mı?
Aa bir dakika. Dur. Bu evi alalım bak. Bu ev güzel bir eve benziyor. Abicim bu evi biz alacağız. Yanaşmayın. Bak sıra bekliyor orada. Ha ben girdim. Aa! Anam neden böyle bir şey oldu?
Ha.
Koş bakayım koş. Evin içine girebilir miyiz bir tane?
Gir.
Abi beni eve al abi. Allah.
<laughs> Oh.
Aa, girdik.
Sıra Oo, oo. Kafa göz paramparça oldu. Bakın başka ne varmış burada. Abi o benim.
Aa.
Eve gir, eve gir. Aha girdik tamam. Aa, o çocuk aldı evi, biz girdik. Oo, bu ev büyükmüş. Kusura bakma arkadaşım. Sen 60 saniyede kadar bekleyeceksin. Hadi git. Yusra bu ev biraz sağlama benziyor sanki kızım. Sen ne düşünüyorsun?
Ben de.
Bu ev biraz iyi gibi değil mi? Ama en sağlamı trendi.
Evet.
Yani şu ana kadar bindiklerimiz hepsi paramparça oldu. Tren sona kadar gitti.
Aa, çocuk da geldi.
Çocuk bindi mi? Gel kardeş.
İkimiz gidiyoruz.
Oğlum bu ev anam. Şşt, anam ne oluyor? Oo başlamış bile. Ayda. Ay eve çarptık. Çatılar gitti. Sesi duyuyor mu? Paramparça oluyor ev. <laughs> Kırılma. Oha yüksel. Yüksel. Çatı gitti. Çıkma, çıkma dışarı.
Eyvah.
Fırla yukarı fırla. Oo evet evet işte bu. Devam et devam et devam et. Sona geldik. Sona geldik. Aha burada tamam. Sona geldik mi? Ne dersin?
Gidiyoruz gidiyoruz.
Bence geldik. Evet. Evet işte bu. Sona geldik. Çocuk burada mı? Çocuğu kaybetmişiz. Yusroş. Çocuk düşmüş kızım aşağıya.
Gidiyoruz.
Vallahi gidiyor kızım. Yaptık mı?
Bekle.
Yaptık mı? Aha.
Ah.
Fırlatma nereye gittim? Anam. Kalk ayağa kalk. Aha bundan sonrasını kendimiz mi yapacağız? Yapmak istiyoruz bunu. Aha.
Allah.
Allah kafamız gözü.
Anam.
Aa, o işte bu.
Aa.
Çak be. Çak be sonuna geldik.
Ya oynayalım.
Oynayalım mı? Bir dakika tamam. Şimdi başka bir şeyle gidelim. Neyle gidelim?
Ah, tata ya.
Ne istersin? Oo bu ne? Ha hep beraber dalıyorsun bunda. Dur. Bunda hep beraber gidiyorsun. Tamam. Abi herkes gelsin. Gel gel. Evet evet arkadaşlar. Koltuklara çekin.
Yukarı çık yukarı.
Kızım çık. Ya kızım ya.
Çık yukarı.
Çık yukarı çık. Çık yerimizi alalım. Çık ben çıkarayım. Çık. Hareket edecek şimdi. Çık yukarı. Kız da oha! Her yere oturmuşlar. Yatağa yatabiliyoruz mu? Git tuvalete otur.
Yok. Yatma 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 yat.
<laughs> Git. Dur tuvalete oturalım. Kızım içinde paramparça. Allah.
Eyvah.
Ev hareket etti. Oturmuyor. Aşağı oturalım.
Hayır.
Yukarıda mı kalalım?
Kalalım. Eyvah.
Biz neredeyiz? Çocuk tuvalete oturmuş. Sandalyeler gitmiş. Biz burada duralım. Yavaş yavaş Yusra. Aşağıda oturmuyor. Aşağı attı bizi.
Eyvah. Hı.
Aşağı attı bizi. Oturmazsak düşeriz.
Vuy.
Oturdum. Yukarı çıkayım mı?
Oy.
Tamam böyle kal. Yusra gidiyoruz kızım. Şimdi bu saatten sonra da yukarı mukarı çıkamayız. Woo! Çat ya, duvar gitti, çatı gitti, camlar kırıldı tabii ki. Evet. Aha. Aa, evin duvarı muvarı kalmadı ya. Bak böyle dandik. Allah'ım neredeyiz? <laughs> Aa!
<laughs>
Kızım ne yaptın? Çünkü beli kırıldı beli. Ana vallahi gittik sona kadar. Ne oldu?
Gittik.
Gitmiyor ya. Aa gitti. Woohoo! <laughs> İsra tipe bak, kendini bıraktı. Neye basıyorsun kız, hızlandı öyle. Dur şu aşağı inelim. Şu aşağı. Aa, düştük. Hayır ya. Trene binelim mi?
Ya dene.
Granny olamıyorsun. Nerede Granny? Hangisi bu mu? Vermiyor ya. Bak para istiyor ya. Bedava verir mi? Kızım trene binelim mi? Trene mi binmek istiyorsun? Neye binmek istiyorsun? Bak orada da evler var ha. İki tane oyun kazanırsan böyle oluyormuş.
Kat.
Aa, ikinci kat var.
Aa.
Oo!
İkinci kat.
Ama buraya 10 tane oyun kazanırsan gelebilirmişsin. Yoksa gelemezmişsin. Bence trene binelim. Trenle daha iyi bitiririz ya. Ha? Ne dersin? Abi atma. Atma abicim. Abicim dur ya. Sakin ol. Lego tren.
Ne?
Yusra çok güzel ya. Bizim küçüklüğümüzde vardı bunlardan. Lego trenler. Şimdi eskisi kadar popüler değil oyuncaklar. Daha farklı oyuncaklarla oynuyorsunuz. Bebek oynuyorsunuz, araba oynuyorsunuz falan bunlardan.
Mesela babam bana sürpriz oyuncak aldı.
Aynen arkadaşlar. Yusra şimdi biraz hasta. Ona sürpriz bir oyuncak alacağım. Devam et. Abi çok kırdın ya.
Ben de babam yaşlanınca ona yüzük alacağım.
Ay <laughs> vırla vırla vırla. Oo, Allah.
Dönüyor ya.
Teker kalmadı. Teker kalmadı be. Uçara. Bir fırla. Oo. Çıkma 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 çıkma.
Çıkma çıkma.
Huhuhuhuhu. Anam anam anam. İyi gittik iyi gittik. Devam et devam et. Evet.
Bu.
Yusra. Herhalde. Aa gel tamam. Bundan sonra korkmayalım. Doğru mu? Bak gidiyoruz. Bundan sonra zaten bir şey yok. Aa yetişti mi? Yetişti. Geçtik mi? Tren çok sağlam. Arkadaşlar oyun kazanmak istiyorsanız mutlaka tren alın. Tren mükemmel değil mi? Çok sağlam trenler. Şimdi karşıya zıpladık mı ikinci winimizi alacağız. Devam et canım.
Zan zan.
Neredeyiz biz? Hızlanmıyor ki. Sakın çıkartma içinden bizi. Anam.
Ki?
Kızım dur. Oho! Çocuk uçtu aşağı. O neydi?
Götür bizi. Evin altında kaldık vallahi.
Öldük herhalde.
Hayır hayır. Evin altında kaldık kızım. Oğlum ayağa kalksana. Götür kızım. Devam et. Sen biliyorsun bu Roblox'u. Zıpla. Evet. İkinci oyunumuzu da kazandık. Şimdi üst kata çıkalım mı? Ben üst kata çıkmak. Oğlum kendini numaradan atma bak. Hareket yok, bir şey yok, atıyor ya.
Ya numaradan alsana kendini.
Nasıl atıyor? Kendi atıyor, ben bilmiyorum. Aa bir dakika. İkinci win şurada. Şuraya gideceğiz. İkinci winler şuradaydı. Aynen. İkinci win burası. Bu ne? Kulübe.
Alsana.
Aynen, kulübeyle mi gidelim? Aa verdi. <laughs> Hayır, tuvalet. Yusroş tuvaletle mi gideceğiz?
Hı.
Otur canım. Anında oturdu.
Kapıyı kapa bari.
Kapı kapatmıyor ki. Açık gidiyor. Yusra bununla hiçbir yere gidemeyiz kızım. Bu küçücük zaten, anladın mı? Deneyelim ama bakalım.
Çocuk. Bir kere sandalyeyle gidelim.
Çocuk. <laughs> Sandalyeyle paramparça oluruz. Bak zaten şimdi var ya. Aa! Hareket etmeden anında gitti. Çatı. Çatı darma. Ana! Aa, altı gitti. Evet. Tuvalet çıktı mı yerinden? Kızım çık. Yapma. Anam! Ne oluyor? İyi gitti. Kızı
Hı.
<laughs> Tahtayla uzay boşluğunda devam ediyoruz. <laughs> Oo, o ne ya?
Orada. Orada.
Aa ne olur yetiş, ne olur yetiş, treni görelim ya. Yusra tren ne yaptı?
Ne oldu tren?
Tren nerede gidiyor? Oo paramparça olmuş.
Paramparça.
Hop. Oo, sandalye Allah! Altı kaldı kızım. Oo! <laughs> Sandalyenin altı kaldı sadece. Allah kız gitti.
Hı.
Uuu, uçuyor. <laughs> Bak bak bak. <laughs> Yavuz seni mi döndürdüğüm gibi kız da dönüyor. <laughs> Arkadaşlar <laughs> oyunumuzun sonuna geldik. Biz gerçekten çok eğlendik. Siz de bu oyunları oynayabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hı.